Kaçta saniye kaldı?
Evet, Serkan Aksarı, İstanbul'da Bahçelievler'de Karadeniz Parkı'ndayız. Oysa bugün ulusal egemenliğimizin 105. yılını kutlamak için ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için güne uyanmıştık, güne merhaba demiştik. Ancak öğlen saatlerinde ne yazık ki İstanbul'da 6.2'lik bir depremle karşı karşıya geldik ve ondan sonra çeşitli artçı depremler de devam etti ve ondan sonra vatandaşlar da bu depremden korkan ve o deprem sarsıntılarıyla birlikte kendisini sokağa atan vatandaşlar da hala parklarda, bahçelerde sürdürüyorlar. Özellikle şu anda bu parkta burada çok fazla çocuk birikti çevremizde de. Onları da kameraman arkadaşımdan da göstermesini rica ediyorum. Burada özellikle depremden sonra parklara aileleriyle birlikte geldiler. Burada çeşitli oyunlar oynadılar ve hızlı bir şekilde, yani bu ne yazık ki yaşanan depremden hızlı bir şekilde kurtulabilmek için, morallerini, motivasyonlarını yükseltebilmek için de oyunlar oynamaya, birlikte hareket etmeye, çocuklar daha hızlı bir şekilde zaten adapte olabiliyorlar. Daha hızlı bir şekilde bu korkulardan, sakıncalardan da daha hızlı bir şekilde çıkabiliyorlar ve şu anda onlarla birlikteyiz. Öncelikle hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. <laughs> Senin ismin ne öncelikle? Ahmet. Ne yaptın depremde? Nasıldı durum?
Telefona bakıyordum. Sonra bir anda deprem oldu. Sonra kardeşlerimi çağırdım. Bazanın altına girdim. Yorganı da üstüme aldım. Sonra da deprem bittiğinde üstüme kalın şeyler alıp indim.
Çok güzel. Çok aferin sana. Senin ismin ne?
Hiranur.
Peki sen ne yaptın? Nasıl, korktun mu biraz?
Börekçimdeydik. Biz oyun parkındaydık. Oynuyorduk. Annemin arkadaşı bizi çağırdı deprem oldu diye. Sallandı, bir de masaların altına gittik.
Çok güzel. Masanın altına girdin. Çök kapan yaptın yani, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Aferin. Okulda da öğrettiler mi bunu peki?
Evet.
Çok güzel. Tebrik ederim. Senin adın ne?
Umut.
Umut. Biraz şöyle gel bakalım Umut. Sen ne yaptın?
Evdeydim. Masayı siliyordum. Tabaklardan ses geldi. Bir de avize sallanıyordu. İlk abim yaptı sanmıştım. Sonra deprem oluyor dedi annem.
Abin şaka yapıyor mu zannettin? <laughs>
Evet. Sonra annem dedi deprem oluyor. Sonra o telaşla kendimizi de sokağa attık.
Evet. Son bir iki kişiye daha soralım. Tamam. Turuncu gel bakalım. Sonra da sana. Sen adın ne peki?
Çınar.
Çınar, buraya bak böyle. Sen ne yaptın Çınar?
Ben okuldaydım.
Korktun mu yoksa?
Sınıf bir anda sallanmaya başladı. Bütün sınıf aşağı kaçtı. Ben hiç anlamadım. Bir anda bir tane mont gözüme çarptı. Onu aldım, aşağı indim.
Herkes aşağı indi. Bazıları ağlarken ben orada duruyordum.
Sen ağlamadın değil mi?
Ben orada bir şey olmayacağını biliyordum.
Güzel, aferin. Burada sakin olacağız, korkmayacağız, değil mi? Hep beraber bunu yapacağız. Deprem olduğunda korkmayacağız. Önce masanın altına geçeceğiz, kafamızı çömeceğiz, değil mi? Ardından sarsıntının bitmesiyle birlikte evimizden dışarı çıkacağız. Herkes bunu uyguladı mı? Tamam, o zaman kendinizi alkışlayın. Evet. Gel sana da soralım, sonra devam edelim, biraz anlatacağız. Senin ismin ne?
Eslem.
Eslem. Peki sen ne yaptın Eslem?
Ya biz televizyon izliyorduk. Sonra birden sallandı. Çok da hissetmedik. Sonra bir an altı nokta bir şey oldu. Sonra ben deprem çantası hazırlamıştım. Onu aldık. Öyle telaşla benim babaannem de evden çıkmıyordu. Onu da zorla çıkardık.
Çok güzel.
Sonra bu parka geldik işte.
Çok güzel. Teşekkür ederim herkese. Şimdi anlatmaya devam edelim. 6 nokta, istersen gel biraz daha yürüyelim. Buradaki tabloyu da gösterelim Ulusal Kanalı izleyicilerine. 6.2'lik depremden sonra ardından 7 farklı daha deprem oldu. Bazıları 5.9, bazıları da 4.9 şeklinde. Toplamda 7 depremin daha olduğu söylendi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı AKOM'dan da çeşitli uyarılar geldi. Vatandaşların özellikle yani şu anda bu zamana kadar gelen bilgiler arasında, ihbarlar arasında herhangi bir olumsuz ihbar olmadığı bilgisi verildi. Yine keza İstanbul Valiliğinden de böyle açıklamalar geldi. Ancak vatandaşlar şu anda özellikle o deprem sarsıntılarının ardından şu anda parklara, bahçelere gitmiş durumda. Bazıları çadır kurdu. Zannediyoruz ki geceyi burada geçireceklerini görüyoruz. Bazıları da burada özellikle depremden sonra buralara, masalara kuruldular. Merhabalar. <laughs> Herhalde güzel bir oyun oynuyorsunuz. <laughs> Nasıl geçti? Yani neler yaşadınız? Biraz anlatmak ister misiniz?
Yani çok korktuk, öncelikle onu söylemem gerekiyor. Çünkü hani beklemiyorduk. Kimse de beklemiyordu. İzinliydik. Bugün evdeydik. Hani hiç beklemediğimiz bir anda vurdu bizi. Binada eski olunca biz korktuk. Hani bu taraflar yeni ama aşağılarda binalar hep eski. Şu an gidemiyoruz da. Dedik bari oyun alalım, oyun oynuyoruz.
Evcil hayvanlarınızı da aldınız geldiniz herhalde. Burada bayağı <laughs> 3 tane kedi görüyoruz. <laughs> Evet. 3 tane daha. Peki onlar nerede?
Onları evde çok saklandılar tabii, alamadık onlara. İşte arada gidip bakıyoruz böyle ufak ufak.
Bıraktık. Onlar tekir, daha refleksli oldukları için onlara güveniyoruz. Bir şey olsa balkona atlayabilirler. Ama bunlar cins olduğu için öyle refleksleri yok.
Çok teşekkür ederiz.
O yüzden.
Çok sağ olun. İstanbul'da Bahçeli Evler'de Karadeniz Parkı'ndayız. Burada vatandaşlar tabii çok korkmuşlar. Korkularından sonra da evlere girmekte de çekiniyorlar. İBB'den de, valilikten de, çeşitli bakanlıklardan da uyarılar var. Ancak şunu söyleyelim, çeşitli depremlerin, yani artçı depremlerin olabileceği söyleniyor. Vatandaşların da korkmaması gerektiğine dair de bilgiler geçiliyor. Biz de sakin olmalarını, deprem anında yaşanabilecek olumsuzluklara karşı da dikkatli olmalarını söylemiş olalım ve kesinlikle yetkililer haricindeki Bilgiler haricinde de, yetkililerin verdiği bilgiler haricinde de başka bilgilere dikkat etmemeleri gerektiğini de aktarmış olalım. İstanbul'dan, Bahçelievler'den, Karadeniz Parkı'ndan şu anda aktaracaklarımız bunlar. Hep beraber o zaman bir selam, el sallayalım mı? <laughs> El sallayalım ve sözü tekrardan Serkan Aksar'ı size bırakalım.